Bilmiyorum o da nasıl olacak ama.
Anne bu sefer yeni yaptım.
Bravo.
Ama çok şişko.
Dur şimdi. Şimdi ne şey diyorsun bana? Katlarken yapacağız.
Ne bu şey çekeyim ben bunu.
Katlarken çektin mi?
Ya.
Alperi.
Ya. Tibet tabi.
Hadi. Dur sen tapayım.
Hazır.
Zaten bir ikincilerini yapıyor işte.
Geçelim.
Hadi baş usta işi başında.
Alperi. Hadi şimdi yap bakalım. Kıvı. Siyah kıvı.
Küçük usta.
Aa, yukarıdan yukarıdan. Buraya da.
E ben zaten öyle yapayım.
Hadi kıvır şimdi. Sık sık acık yapacağım. Ha. Hadi.
Koca usta da bu da.
Ha şimdi ben mi yapacağım?
Ya.
Sen yap.
Hadi.
Bitti mi artık?
Bitti.
Ama oraya nasıl koyacağız?
Bulacağız ya be. Bulacağız.
Sen koy ben seçeyim.
Hadi.
Çok koyma.
Hadi.
Birisi pişti böyle.
Sıkıştır öyle sıkıştır.
Birisi bu.
Ha, tamam tamam.
Ha. Video mu çekiyorsun bir? Short video koyma. Kısa. Uzun mu yapıyorsun?
Aynen.
Anne hazır.